Ben biraz ormanla gezeceğim.
Selamünaleyküm dostlar.
Sen
Sen bak keyfine bak abi, sıkıntı yok.
tamam, sen kule altı takıl. Ben ormanla gezeceğim, geleceğim ben.
Yok, karşıda kim var ki? Bakayım. Layla var. Sıkıntı yok.
<laughs> Hava BK satılır.
Ama kim var?
Dur şunu yazayım.
O ne demek lan?
Ya şey Metin 2. Metin 2 ya şey ya. Ha.
Ha.
Beni burada aldım. Ah çok güzel, tamam.
Onu çok oynayan var ya.
Ya çok şey bir oyun ya. Değişik bir oyun. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Şöyle gel.
Ha ne oluyor orada?
Hadi. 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 Çok güzel. Saldır saldır saldır. Hiç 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 geri çekilme.
Yetişemiyorum ki.
Hiç geri çekilme. Saldır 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 saldır.
Benim ses yok.
Saldır saldır saldır. Saldır, ben ölmem ölmem. Ama şu an öyle. Çok güzel. Hop. Çok güzel. Ya karakterin gücünü bildiğim için ölürüm ölmem biliyorum yani. Ah. Şunu bir kere daha zıplatayım.
Kaç oradan kaç başkan.
Vur abi. Hop. Ölür o. Tamam. Güzel güzel güzel. Bizimkiler öne geçirdim.
Ulan iki asist aldık Allah bereket. Aa Fanny geldi gene. Ya bunlar çok mu video izliyor ben anlamadım.
Sen abi sen kasılmana baksana. Sen kasılmana bak. Sen Fanny'yi bırak. Fanny bir şey yapamaz. Sen kasılmana bak.
Abi asist asist.
Sen git abi.
Asist asisttir ya.
Sen asist masist alma abi.
Allah bereket versin.
Senin için şu an minyon daha önemli ya. Minyonlar senin için hayat kaynağı şu an.
Abi TF. Öyle de TF'de yalnız bırakmam kimseyi ya. Adam satmak yok bizde.
Ha ben satırım. Ben kendim bile satırım. Hiç acımam.
<laughs> Bak gene geldiler ya. Gene geldiler ya.
Adama bir yardım ettim ha. Adama bir yardım yetiyor. Bir ayaz. Şuradan bir ayaz abi. Geliyorum ben, aşağıya geliyorum. Şu adam kim?
Ya aşağılık bir şey yok.
Ha.
Ben burada idare ediyorum.
Yo yo, yine yardıma geliyorum. Ya kaplumbağa gelsinler. Kaplumbağaya gelsinler.
Layla nereye kaçtı ya?
Kaplumbağa. Benim niye MS çoğaldı ya? 300-500 MS oluyor. Aynen.
Ne diyorsun ya?
Ultim geldi. Harika, kaplumbağa abi, kaplumbağa abi. Ha, aynen tik aynen. Aa öldüm, aa öldüm. Aynen. Gel geri, gel geri. Kaplumbağa.
Layla Allah'tan hiç oynayamıyor ha.
Oğlum herkes benim gibi tank oynayabilir mi? Ya Rabbi
Abi takımlar düzgün oldu mu oynanıyor işte yani.
öleceğini bilsem. Ehe tabi tabi ben seni. Aynen aynen, ben orada sana skill attırırım.
De ki abi de ya neden buralara uğrayamadık sahaya?
Aha burada. Feni burada bizim mavide.
Düşüyoruz, her gün birimiz bir şey oluyor. Bak dedi, dudağım patladı düştüğümde.
O zaten bir öğrenmiş mavi basmayı.
Hadi öl öl öl. Hop. Hadi bakayım hop.
Başka da icraatı yok yani.
Git de ki abi bir şey söyleyebilir miyim dedi. Kar suyunu kaçır ya. Bir bok değiller ama olsun yine.
Benim burada biraz ses olduğu için ben genelde ses açmıyorum.
Benden yana sıkıntı yok başkan ya. Gerçi müzikten telif atabiliyor bazen de.
Aslansın be Eudora. Ölme. Ölme. Ah be.
Benim tek sıkıntım müzikten telif gelebiliyor işte.
<laughs> Sen şey videodasın.
Ha, videoya geçtim.
Tamam, tamam ben sesi kapatıyorum.
Yok, sıkıntı yok başkan ya.
<laughs> He tamam. Bu arada senin videoda sesin çok kötü geliyor. Onu söyleyeyim.
Ya olduğu kadar olmadığı kadar ne yapalım abi.
He, onu söyleyeyim de.
Biliyorum biliyorum.
Hop çok güzel. Ultiyi aldık. Hadi bakayım. Aha, aynen şunu aynen. Aha. Öyle atılmaz base. Böyle atılır. Bak izle. Neyse ben biraz. Yalnız bizim orman niye şeye gelmiyor kaplumbağaya?
Bilmiyorum da ben öldüm artık neredeyse, gideyim yeter. Bir base atayım artık. Mana da bitti. Abi bazı ormanlar ne albatros şeyini alıyorlar. Ne kaplumbağayı alıyorlar. Hiç takip etmiyorlar ki. Haydi aslanım.
Ya bu Novaria sürekli içimde ya. Başka bir şey yaptığı yok.
Kim o? Senin ses gelip gidiyor ya bu arada.
Novaria.
Sende MS var galiba.
Ya şey MS çoğalıyor. Ultime 7 saniye kaldı. Buraya gelecek. Ah, çok güzel, çok güzel. Çok olsun olsun olsun.
Bir de mid gidiyor.
Benim ölmem için önemli değil. Onları öldürün. Olsun çok güzel. Onları ölsün çok güzel. Senin avantajın minyon ha. Bak olayla orada dalma. Minyon, minyon senin avantajın. Neyse ha öldü öldü tamam güzel güzel güzel.
Alayım ya. Allah bereket versin. Kil kildir ya. Niye öyle diyorsun ya?
Yok yok şey için diyorum ya. Layla minyon olmadığı zaman Layla daha güçlü o yüzden diyorum.
Ha.
O değil kalkan hiçbir şeyim kalmadı. Bir gelirlerse biterim ha.
Novaria nerede? Genelde çime pusuyor.
Çimdedir. Çimdedir gene. Nerede olacak?
Yok. Bu sefer çime gelmemiş. Novaria Hazretleri.
Ha geldi.
Aynı. Hayır hayır, buradan ekmek al. Para al. Toplam
Bekliyorum onu. Onu alacağım aşağıya.
Erkek ben de yedim zaten. Adama bak geçmiş çalıya saklanıyor. Yerim lan Anadolu çocuğu.
Gelemezsin ki buraya. Tik e. E.
Buraya mı gelmiş ha?
Lan oğlum 4 kişinin arasında kaldım lan.
Ne oluyor orada?
5 kişinin arasında kaldım.
Ne oluyor orada?
Hiçbirinin ultisi yok, alırsınız. Şu ipne de bir harika oynatayım.
Yakalayamadım.
Şunları bir kanser edeceğim birazdan. Kaplumbağayı almamız lazım.
Abi orman gitmiyor ki kaplumbağaya.
Bak orman.
Orman uyuyor orman.
Benim şu an MS çok.
Farkındayım senin sesin kesilip duruyor zaten.
Ben yanındayım. Sen de al dal, ben yanındayım.
Aha. Artiste bak lan bu da bizi kesiyor.
Mavi. Fenin mavisi, fenin mavisi. Vur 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 vur. O. Gel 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 Novare gel.
Ya
Gel. Gel kolsuz Novare gel gel.
benim hani benim main'im ama şey Hanabi benim main'im ya, o yüzden kolay kolay maç vermiyorum bunlara.
Hı hı.
O mavi de aldım.
Şu an Novare'ye dalga geçiyorum.
<laughs> Abi Layla bilmiyor zaten. Numaraya hiç bakmadım.
Sen ne yapıyorsun Penny ya?
Mavisi yok ki ne yapabilir?
<laughs> Adamlar resmen şey geçiyorum ya. T, E, Ş, K, L, M, N, N. Bir saniyem var. Şöyle yapacağım. Hop. Allahu Ekber. Tamam ben öldüm ama onlar da ölecek.
Başaramadık. Geri git.
Çok güzel. Harika.
Oo. Ya şu kuleyi bir alamadık ya.
Senin artık bizimle gezmen lazım. Benim arkamda bir güç lazım bana.
Geleceğim geleceğim.
Mavi al yanıma gel. 10 saniyem var ultiye. Aslında şu Lord'u alsak da bitirsek mi ya?
Hani var ama hani olmasa alırız da.
Ya Fanny basit ya. Fanny gelemez buraya.
Girelim o. Girelim o zaman hadi.
Fanny gelemez çünkü zıplatıyorum Fanny'yi.
Ben girdim orada.
Aa burada burada. Bak şey burada. Burada burada. Ben geliyorum ya. Sıkıntı yok. Ben, her şeyim burada.
Neyse bozduk ya.
Fanny de öldü. Aa öldük. Aynen aynen. Bak şimdi bak ileri bak, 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 harekete bak. İyi izle bak. Harekete bak. Hop. Ah be. Şeyi kullanamadım. MS girdi.
Sıkıntı yok.
240 oluyor. 40 oluyor sonra. Bir değişiyor sürekli MS. Şu MS.
Gireyim şu Lord'u korusun da gireyim şu Lord'a ya.
Hı? Siz saldırın ben şurada.
Diyorum biri beni korusun da şu Lord'u alayım ya artık.
Baksana. Baksana 226 oldu. Ben buradayım ya, koruyorum.
Evet. İyi orman Lord'u almaya geldi bari ya.
Yok az önce o yüzden öldüm zaten şey Layla'ya, yoksa o Layla'ya ölmezdim. Geri gel, geri gel.
Onlardan korkan onlar gibi olsun ya.
Ya korktum lan. 10 saniyem var. 10 saniye sonra şov yapabiliriz, o yüzden diyorum. 5 saniyem var. Abi bak geri gel, şov yapalım. 3 saniyem var. 1 saniyem var. Yok abi çok vuruyor.
Neydi o? Bir şey vardı farklı değil.
Gidiyor geri beni darlıyor ya.
Hoşgörü önemli değil mi?
Arkadaşa bak.
Öyle dedik anlaşamam. Bir tanesi şoförü, bir tanesi şoförün.
Lord oyunu bitirecek zaten galiba ya. Başkan ben bir mola vereceğim bu elden sonra.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Oyun bitti.
Oyun bitti zaten.
Aynen, eline sağlık.
Senin eline sağlık. Görüşürüz inşallah tekrar.
Ya eyvallah. Sağ olasın.
Adaşım benim.
Hadi görüşürüz, eyvallah.
Eyvallah, eyvallah. Evet dostlar, şuradan da ID'mizi paylaşalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kadıköy No 49 Hanabi. Hala No 49'da mıyız ya?